Arkadaşlar hepinize merhabalar. Bugün yarın kışkırtma yapacağız. Kalemlerini sakladık. Hemen Yaren orada duruyor. Çağıracağız gel boyama yapalım diye. Şu an. <laughs>
Ya orada falan duruyor, lavabo gitti.
E, arkada lavabo da işte.
Geldi mi? Geldi mi?
Öbür tarafta orada duruyor.
Aa gelmiş.
Hemen kalemleri boyama yapalım. Tamam Yaren hadi gel boyama yapalım. Bir şey yapalım.
Yaren gelsene.
Canım sıkıldı. Kalemlerini.
Kalemliğim nerede?
Burada. Biz getir.
Gel burada çekelim, gel burada çekelim. Ben oraya gelemem, orada çok şey var, burada çekelim.
Kızlar.
Gel ver bir, ne oldu?
Keçeli kalemlerim yok.
Ne?
Ne?
Yaren kim aldı?
Bende de mi yok?
Bilmiyorum. Şaka mısın Yaren?
Keçeli boyalarım yok.
Kanka gel şöyle. Kanka şöyle gel. Tamam.
Gel gel.
Kameramanımı bırak. Elif gel. Aa, bırak kızım şunu.
Bana da
Arkadaşlar şimdi videoyu kapatıyoruz.
Arkadaşlar videoyu kapatıyorum. Ben bunları